Herkese selamlar. Bugün Emre ile Kapadokya'dan ayrılış günümüz. Kaldığımız otelden ayrıldık. Melek Cave Otel'den. Yavaş yavaş yola çıkalım. Hazır mısın beyefendi? Konumu aldın mı?
Hazırız. Bugün Divriği'ye gideceğiz. Divriği'de kalacağız. Çünkü Kemaliye'de oteller çok pahalı. Beklediğimiz büyük çantalarımız gelmediği için bu minimal çantalarımızla seyahat ediyoruz. Minimal eşyayla. Önceki bölümü izlemeyenler önceki bölümü de izleyip kanalımıza abone olursa ve Instagram'dan bizi takip ederse yolculuklarımıza daha iyi ortak olmuş olurlar. Bunu da belirteyim. Yeni çantalarımız geldiğinde daha kamplı rotalar yapabiliyor olacağız. Şimdi Divriği'ye gideceğiz. Divriği'de otelde kalacağız. Dediğim gibi Kemaliye'de oteller çok pahalı. Bir gece konaklayacağız zaten. Çekiyorum hayatım seni.
Çek.
Çekiyorum. Ben direkt Kayseri'ye rota alıyorum. Biri aynama değmiş. Bak bu motora değmişler. Rahatsızım. Huysuzum. Güneş gözlüğümü takmadım. Güneş vizörüm yok.
Ya başlayacağım ha.
<laughs> Allah başka dert vermesin aşkım, gel. Kayseri'deyiz şu an. Bir yere uğrayacağız. Fuarda tanışmıştık. Burası aynı zamanda motorist bayisi Hobby Mod. Lastik tamir kitine ihtiyacımız var. Burada inşallah vardır <laughs> düşüncesiyle buraya geldik. Bakalım lastik tamir kitimizi alıp buraya bir elektronikçi soracağız. Elektronik ne yapıyorsun kız? <laughs> Bihter çıldırdı. Bir elektronikçi bulursak da şu GoPro'yu yaptırıp sonra yola devam ederiz. Mağazayı da göstereyim iki dakika. Motoristin de bayisi aynı zamanda. Şöyle bizim kullandığımız cihazlar da var. Bisikletler var burada. İnsanı bisikletçiliğe itiyor. Ali abi de bu arada K T M'ci.
Merhaba.
O da üç yüz doksan Adventure kullanıcısı. Bir de aynı zamanda üç yüz doksan grubunda. Fuarda tanışmıştık. Bizi davet etmişti. Gelirim dedim değil mi abi?
Emre Bey. Evet abi, sözünde durdu. Teşekkür ederim.
Dururuz abi her zaman. Bir...
Ben de Emre Bey'i takip edip ne varsa hepsini Emre Bey'den takip edip ediniyorum.
A- aynen öyle.
Şaşırdı Emre Bey de.
Geldim abi, baktım Putoline, baktım Axor, Motorist, K T M. K T M'yi şey olarak göremedik tabii ama kendisi K T M, şimdi K T M kullanıcısı.
Şimdilik kullanıyorum.
Yani bütün böyle gönül bağımız olan markalarla çalışıyor. Onun için böyle güzel bir şey oldu, tesadüf oldu bizim için. Ya benim ilgimi çektiği için size de göstereceğim. Bu bisiklet yüz bin T L imiş satış fiyatı. Neydi? Karbon muydu abi?
Karbon D I iki vites sistemli, full karbon, hidrolik disk frenli çok özel bir model. Yaklaşık ağırlığı sekiz kilo civarında.
Motosiklet fiyatlarından tabii ki biz şey yapıyoruz ama bisikletler de böyle özel bisikletler diyeyim. Bu fiyatlarda arkadaşlar. Şu kaskı ben yerine koyayım. Şöyle Şeyde içine. Burada Bihter'in kaskından da var. Bu da bizim evdeymiş şu an. Bu kask da gelmiş abi. Şöyle üstüne koyuyorum şimdi, kusura bakma. Burada gördüğünüz gibi Putoline'ın standı var. Burada bizim kullandığımız zincir yağları, tek chain. bin kilometreye kadar gidiyor. Çok memnunuz. Küçük boyları da var onların. Seyahatlerde çok iyi oluyor. İşte zincir yağları, şeyleri, motor yağları. Dışarıda Ali abinin motoru da göstereyim. Şöyle çıkalım. Gördüğünüz gibi burada üç K T M olduk. Kayseri'de böyle güzel bir karşılaşma oldu bizim için. Teşekkür ederiz abi.
Her zaman beklerim. Yolunuz açık olsun.
Biz de her zaman
Teşekkür ederiz uğradığınız için. Ee, bamyayı sever misiniz çorbasını?
bamya çorbası. Aha.
Aslında bugüne kadar hiç denemedik.
Hiç denemedik.
Denedik.
Deneyelim.
Tam zamanı olabilir.
Güzeldir. Çok güzeldir bamya.
Tamam, bamya çorbası deneyeceğiz. Abi bu Konya'da meşhur diyorlardı.
Bakayım mı tadına?
Tabii Konya Kayseri'de meşhur.
Konya ve Kayseri. Ha, bu bölgede.
Ama şahane çorbadır. Kışın vazgeçilmezidir.
Vallahi güzel duruyor.
Aa, ben normalde ben bamya yemeyen biri olarak bamya çorbası her yerde yok ki.
Buna limon yapıyor muyuz? Tadına bakacağım. Wow.
Değil mi? Ekşili tatlı güzel.
Ben de bamya yemem normalde ama çok başarılı.
Abi el sallamak ister misin? <laughs>
Yemekten dolayı bakamadım.
Oh.
Kusura bakmayın.
<laughs>
Kayseri'nin yerlileri olsaydı arkadaşlarımla genelde geldiğimizde bu bamyanın kilosu ne kadar sen biliyor musun diye başlarlardı.
Hadi ya.
Evet, bamya altın değerinde.
Ama bamya gerçekten altın değerinde. Çok güzel bir
Haber de izlemiyorsun.
A few moments later.
Teşekkür ederiz. Sıcacık. <laughs>
Hadi canım.
Ha, yeterli.
Eyvallah. Allah razı olsun. <laughs> Hadi hoşça kal. Ne yaşadık biz?
Ver.
Abi işte memleketimin insanı ya.
Üşürsünüz, akşama kalmayın diyor. <laughs> Birazdan daha güzel olacak ama.
Şimdi Divriği yolundayız. Aa, arkamız ne güzelmiş ya. Instagram'dan motosiklet çift takip edebilirsiniz.
Motosiklet çift.
Motosikletli çift.
Motosiklet çift, tamam.
Aynen, R yok arada.
Tamamdır.
Hayırlı yolculuklar.
Hadi güle güle.
Teşekkürler, görüşürüz.
Yazarsınız, hadi bay bay.
Aa, bana attın hepsini.
Tamam, çapraz gidelim. Burası neden böyle kızıl acaba?
Neden çamur? Allah'ım, kamyonun altına girmeyelim bari.
Buralar niye yanıyor? Ne oluyor?
Anız mı yakıyorsunuz? Ya aşkım.
Efendim?
Hava kararmadan bu yol bitse ya. Kırmızı çamur bu <laughs> motordan da çıkmaz ya.
Ben asfalttan varırız diyordum Divriği'ye.
Aa! Aslında bu faydalı bir yol da.
Mesafeli gidelim hayatım.
Ya kamyon bak. Düşersek düz yere düşelim. Ulan bu da üstümüze üstümüze sürüyor ha. Manyak mıdır nedir? Bir de Instagram'ını yazmış Engin diye önüne.
İleriyi görebiliyor musun hayatım?
Vallahi ah çamur bitti aşkım.
Heh, tamam. Ya yaktıkları için ara ara mı böyle yaptılar? Ne yaptılar?
Vallahi bilmiyorum da ben stabilize yol beklemiyordum. Güzel sürpriz oldu. Offroad modunu açıyorum.
Ha doğru, okey. Bence yanlış gidiyoruz. Bir kontrol et bir tane.
Yanlış değildir ya.
Evet, çünkü köyün içinden asfalt yol devam ediyordu. Sen bu kırmızı yere girdin.
Bir dakika bakalım. Kangal'a bu yoldan gidiyor aşkım. Burası stabilize artık yol.
Okey, severiz.
Artık yolumuz stabilize.
Ama keşke güneş... Tüh ya.
Sürpriz oldu bize.
Evet, bir tek karanlıkta offroad tecrübemiz yoktu. Bu videonun konusu da bu olsun. <laughs>
Aynen, karanlığa kalmadan offroad'dan kurtuluyorduk hep.
Evet. Hadi bakalım.
Hayırlısı.
Hani bana bugün de çamur atmadım karıma demezsin.
Senin üstüne mi geldi karıcığım?
Evet, çamur attın izi kaldı aşkım. <laughs>
Özür dilerim bir tane.
Ha, önemli.
Gene zemin böyle kumul gibi çakıl atmışlar. Gene dikkatli ol. Mesafeyi açalım istersen, çok toz olma.
Okey.
Allah'tan senin motorda sis farı var ha.
Beklenmedik şeyler çıkabilir yolda. Ona göre dikkat et, tamam mı? Ben de çünkü senin tozdan tam görünmüyor. Bir şey olursa uyar. Senin lastik izinden gideceğim.
Şuradan gitsen daha. Sana daha az toz geliyor mu böyle?
Aşkım risk alma, gel. Efendi gibi.
Tamam.
Arkalı önlü gidelim. Hop hop hop, Allah kayıyorum.
Ayakta istersen.
Arka lastiğim şey çalıyor şu an. Serdar Ortaç'tan binlerce dansöz var.
Karşıdaki araba duruyor şu an.
Ya minnoşlar. Demek ki yolu bilen biri. Saygılı. Efendi. Thank you very much.
Burası kumul aşkım, biraz dikkat et.
<laughs> Bir yol eksik.
İyi işte offroad yapmıyorduk. Böyle bir denk gelmiş oldu abimiz. Allah yol.
Ana!
Ulan.
Wow!
Ulan.
<laughs>
Ulan hiçbir şey görmüyorum.
Ben <laughs>
Be. Toz banyosu yaptık ya.
Neyse kendimiz kaşındık. Bilmediğimiz yollara girdik. Ha bir taş atmadığın <laughs> kalmıştı. Onu da attın ya. Al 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 al. Beni görüyor musun?
Ulan.
<laughs>
<laughs> Bak gene başladı.
Evet, stres olunca artık gülüyorum herhalde. Çünkü ağlamanın bir faydası yok.
Çok tatlı bu yol ya.
Aynı senin gibi karıcığım.
Biraz hızlan.
<laughs> Biraz hızlan diyor. Allah'ım ya, ağzına vuracağım ya.
Allah taş atıyorum kız.
Hak etmiştin.
Eh. Kamerayı sileyim. Toz Toprak Anadolu bölümün adı.
GoPro'nun şarjı biterken nihayet geldik. Çok soğuktu. Acayip soğuktu. <laughs> Yani e, yine ders oldu. Her videoda bunu muhtemelen söyleyeceğim ama üşüdük. Yine akşama kaldık ama istemsizce hani GoPro'nun medya modunun tamiri için biraz Kayseri'de vakit harcamak zorunda kaldık. Neyse bla bla bla, bu konu uzar gider. Kalacağımız yer burası. Sivas Divriği'de. Burada motorları buraya kadar park ettik ama müsaade ederler mi bilmiyoruz. Şimdi bir içeri girelim. Rezervasyonu yaptıralım. Daha sonra ne yapacağız bakarız. Plan yok.
Evet. Divriği'ye ulaştık dondurucu soğuklara rağmen ellerimi hala kıvıramıyorum. Odamız bu şekilde. Divriği Otel'e geldik biz direkt. Arkadaşlar sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Arkadaşınız sanırım aşağıda Mahmut'tu. Emre de geldi. Hoş geldin.
Bir siparişiniz varmış. Onları getirdik.
<laughs> PowerPoint çanta istemiştik.
Powerpass çanta istemişsiniz. Ee, Avusturya'dan getirdik bunları efendim.
<laughs> Şu an var ya in- yapsan inanırım.
Bize...
Böyle <laughs> kombininle.
Evet, biz Avusturya'dan geliyoruz. Bu boynumdaki de Avusturya'dan e, geldiğimi kanıtlıyor. <laughs>
Allah aşkına onun tek kanıtı benim ellerimin soğukluğu olabilir.
Obo çok soğuk, çekelim çekelim çekelim.
Ben çok üşüdüm diyorum, anlamıyorsun.
Bir şey diyeceğim, ben niye bu kadar sıcağım, sen niye bu kadar soğuksun?
Sen nasıl sıcak kaldın bu arada?
Sen nasıl bu kadar soğuk oldun?
Ben çok üşüdüm. Yolda dondum ben. Bu tarz turlarda kaldığımız en lüks oda bu olabilir.
Evet ya, hiç bu kadar geniş, güzel bir odada kalmamıştık.
Evet.
Klima bile Mitsubishi.
Biz burada aslında daha fazla vakit geçirmeyi düşünüyorduk. Divriği Kalesi'ni falan görürüz diye düşünmüştük. Ama işte biz geçen turların hepsinde de olduğu gibi güneşi gördük, gün batımını gördük, anın tadını çıkaralım dedik. Sonra karanlıkta offroad'a girdik.
Abi şey çok güzel offroad'tu yani.
Evet.
Ha, offroad dedim, stabilize yoldu. Ee, daha
Ve bilmeden girince daha keyifli oluyor.
değil mi?
Daha adrenalinli.
Hiç beklemiyorduk o yolu yani. Böyle bir giderken baktık böyle kıpkırmızı bir çamurlu bir yol.
Evet.
Ne oluyor lan?
Bir baktım Emre çamur atıyor. <laughs>
Güzeldi ama e, tabii ki plana yine uyamadık. Kendimize verdiğimiz akşama kalmama sözünü tutamadık.
Sözünü tutamadım. Yolun çekmediğimiz kısmı çok karanlık, çok uzun, çok soğuk.
Ve
Bir ara sis bile vardı.
Bihter her böyle Divriği tabelası, işte Divriği elli yazıyor. O ne demek elli lan diyor. Her seferinde böyle kalaylıya kalaylıya gitti.
Ama gerçekten çok soğuktu yani.
Onun için yarın kalkıp Kemaliye'ye gideceğiz erkenden.
<laughs>
Akşama kalmamaya çalışacağız ama yüzde doksan dokuz akşama kalacağımızı hissediyor ve düşünüyorum. Ama bu kez önlemimizi alacağız. Elimiz hariç her yerimizi ısıtabilecek donanımımız mevcut diyerek bugünü kapatalım.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Motosiklet için kalın.
Divriği Otel'de kalın.
Sıcak kalın, üşümeyin.
Güzel güzel motor sürün.
Evet, hoşçakalın.
Hoşça kalın, gidiyoruz biz. Poğaça veren abinin poğaçalarını daha yemedik, onu yiyelim.
Bir şey değil mi? Buraya yemek siparişi gelmiyormuş.
Taksiyle getiriyorlarmış, elli lira tutuyormuş, bilginiz olsun. Bye.
O poğaçaları yiyeceğiz şimdi Tırcı abinin verdiği.